Herkese merhabalar. Bugün birlikte kıyır kıyır dereotlu poğaça yapıyoruz. Önce eritilmiş 100 gram tereyağının üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ardından bir çay bardağı yoğurt kullanıyorum. Bir yemek kaşığı sirke. Bunları güzelce sıvı malzemeleri karıştırıyoruz. Sonra 2 yumurtanın beyazı, bir yumurtanın sarısını ekleyip güzelce çırpıyoruz. Ardından kuru malzemeleri ekleyebiliriz. Şeker ve kabartma tozunu ilave ettim. Onları da karıştırdıktan sonra unun üzerine tuzu döktükten sonra unu da ilave etmeye başlıyoruz. Ben toplamda 6 bardak un kullandım. Su bardağı 200 milim, çay bardağı da klasik ince belli olan. Hamuru güzelce unu yavaş yavaş ilave ederek yoğuruyoruz. Ele yapışmayan bir kıvam olduğunda yoğurmayı bitirebiliriz. Videoda gösterdiğim gibi. Üzerine dereotu ve havuç ilave ettim. Havuç koymaya da bilirsiniz. Ben değişiklik olsun istediğim için ekledim. Onları da güzelce yoğurduktan sonra şekil verip fırına atabiliriz. Mandalina büyüklüğünde parçalar aldıktan sonra yuvarlıyoruz. İçini açarak peynir koyuyoruz. Ben tam yağlı yumuşak peynir koydum. Bu şekilde kapatıyoruz. Kapattığımız kısım tepsinin arkasına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Hepsine tek tek aynı şekli veriyorum. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz.
Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve çatalla dikine çizgiler çiziyorum. 180 derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık 15-20 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Çok güzel bir tarif. Denerseniz yorumlarda deneyimlerinizi bekliyorum. Pişmiş hali de bu şekilde.